Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Instagram'da program kullanmadan fotoğraflar, reels'lar, videolar nasıl indirilir bunu göstereceğiz arkadaşlar. Oldukça basit işlemler arkadaşlar. Öncelikle e, şimdi ilk videomuza geliyoruz. Video nasıl indirilir onu göstereceğim. Videomuza bastık arkadaşlar. Videomuzun altında e, yorum kısmının sağındaki direkt D M kısmı var. Buna basıyoruz arkadaşlar. Reels videosunu hikayeye ekle var. Buna basıyoruz arkadaşlar. Buna bastıktan sonra bunu tam boyut yapıyoruz arkadaşlar. Böyle sığdırıyoruz. Görmek istediğiniz şekilde sığdırdıktan sonra sağ üstte üç nokta var arkadaşlar. Buraya basıyoruz. üç noktaya bastıktan sonra kaydet var arkadaşlar. Kaydete basıyoruz. Ve beklemeye geçiyoruz. Bir müddet işlem sürüyor çünkü indirmesi için. Benim de internetim biraz yavaş olduğu için uzattı. Şimdi çıkıyorum, siliyorum hikayeyi. Bakalım inmiş mi? Galerime geliyorum. Galerim nerede? Ee, galerime geldim. Baktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi video inmiş. Şimdi bir de fotoğrafta oluyor mu bu? Ona bakalım. Fotoğrafta bu arkadaşlar. Size video çekmeden önce atmıştım. Basıyorum. Hikayeye gönder ekle diyorum. Büyütüyorum. Büyüttüm. Sağ üstte üç çizgiye tıkladım ve kaydet dedim. Gördüğünüz gibi bu da kaydedildi. Peki kaydedilmiş mi? Galerimize gelip bakalım. Bakın arkadaşlar, o da kaydedilmiş. İki e, hikayem de, pardon videomda attığım fotoğrafta kaydedilmiş. İşlemlerimiz bu kadar basit arkadaşlar. Hiçbir programa gerek yok. Ee, benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Bu ve benzeri içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza da bir beğeni atarak destek çıkabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Kalın sağlıcakla.